Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Terra Classic Coin hakkında konuşacağız. Terra Classic Coin için alım satım yerleri nereler olabilir? Onları konuşacağız. Aynı zamanda Binance ile ilgili bir paylaşım var. Bunu da yine sizlerle paylaşacağım. Videoyu geçmeden önce lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda videonun sonunda da N F T dağıtıyoruz. İsterseniz ona da katılabilirsiniz. Yorumlara MetaMask cüzdan kodunuzu atmanız yeterli arkadaşlar. Sağ alt köşede de Twitter ve Telegram adreslerimiz mevcut. Bizi yine oralardan da takip edip sorularınızı, fikirlerinizi yöneltebilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. İlk olarak dünden beri çok güzel bir artış var. Bunu söylemeden geçemeyeceğim. Şurada e, hacmi görüyorsunuz arkadaşlar. yüzde üç yüz yirmi beşlik bir hacim artışı söz konusu. dört yüz milyon dolarlara kadar geldi. E, market değeri de yine yüzde on bir artmış durumda. Bitcoin ve Ethereum karşısında çok daha fazla artış var. Bitcoin karşısında yüzde on beş, Ethereum karşısında da yüzde on yedi doksan altı, yüzde on sekizlik bir artış söz konusu arkadaşlar. Özellikle bu iki paritede artması bizler için çok daha önemli, çok daha değerli. Dolaşımdaki arz artıyor. Dolaşımdaki arzın eksileceği saatler yaklaşıyor. Yaklaşık, e, gece bir itibariyle, e, staking işlemleri açılabilecek. En azından, e, zincir işlemlerdeki, e, açılıyor. Saat birde, gece birde staking işlemleri açılıyor. Bu sebeple dolaşımdan önemli miktarda arz azalacağını düşünüyoruz. Bu da yine hızlı bir şekilde yükseliş getirecektir. Lunc Coin için şu anda düşüncelerimiz böyle. E, peki ne olabilir? Gece saatleri itibariyle, e, dolaşıma arz ekleme belki çoğalabilir. Hani fiyatı baskılama amacıyla böyle bir, e, planları olabilir. Fakat yine ben oralara geleceğini düşünmüyorum. E, o kadar baskılayabileceklerini de yine düşünmüyorum. Bu on üç seviyelerinin gece itibariyle belki gece olmadan saat biri bulmadan, e, bu seviyelerin üzerine çıkacaktır Lunc Coin. E, tabii ki şu andaki hac-, hacim çok önemli. Hacmin daha da artması, e, fiyatı çok daha yukarılara çekecektir. E, fakat şu anda bir ufak çekilme yaşandığı için hacim de bu sebeple biraz daha düştü. Öğlen saatlerinde dört yüz elli milyon dolarlara kadar çıkmıştı. E, şimdi hani elli milyon dolarlık çok mu fazla? Evet, çok fazla. Çünkü dün öğlen saatlerinde bu hacim elli milyon dolardı. Akşam saatlerinde yüz yetmiş oldu, iki yüz oldu. Bugün itibariyle de dört yüz elli milyon dolarlara kadar çıktı. Bu sebeple o elli milyon dolarlık küsurat bile bizler için çok değerli, çok önemli. Ee, özellikle yakım aşamasında zaten bunu, e, çok daha net göreceğiz arkadaşlar. Şimdi grafiğimize bakalım. Grafikte neler yapabiliriz? Önümüzdeki saatlerde buralardan alım yapılabilir mi? Alım yapmak için açıkçası benim beklentim ilk olarak şu seviyeler on bir yüz elli iki, e, on bir yüz elli seviyelerine bir çekilme yaşanırsa, e, toplama yerim burası olacak. Tabii, e, yine bu seviyeden de on bir, e, on bir yedi yüz seviyelerine de bir çekilme gelmesi durumunda bir alttan ekleme yapacağım. Ee, benim şu anda zaten seksen sekiz seviyelerinden, şu seviyelerden benim zaten eklemelerim vardı şuralardan. Ee, ufak ufak topladım. Bu düşüşleri ben sürekli fırsat olarak değerlendirdim zaten. Alttan eklemeler yaparak. Ee, şurada pek satış yapamadım. Burayı yakalayamadım. Ee, fakat zaten şu anda LUNC Coin'i elde tutmak çok daha değerli. Dakikalık, saatlik alım satımlar LUNC Coin için şu anda çok tehlikeli arkadaşlar. Belli bir süre şu anda LUNC Coin'i tutmak çok daha mantıklı. E, çünkü hareketleri görüyorsunuz. Yani saatlik çok sert yükselişler, çok sert yük-, e, düşüşler geliyor. E, bu sebeple LUNC Coin'i şu anda, e, en azından haftalık olarak belki tutmakta çok daha, e, fayda var diye düşünüyorum. Benim şu anda LUNC Coin için düşüncem bu şekilde. Ee, yükseliş nasıl gelebilir peki? Onu da yine bir konuşalım. Yükseliş arkadaşlar şöyle gelebilir. Ee, ilk olarak on iki yedi yüz seviyeleri güçlü direnç oluşturmuş durumda. Şurada görüyorsunuz. Ee, dört, beş, altı kere falan denemiş. Bir türlü kıramamış on yedi, e, on iki yedi yüz seviyelerini. Bu sebeple ilk olarak denenecek, denenecek yer burası, test edilecek yer burası. Buranın kırılmasıyla, e, on üçün de üzerine hızlı bir şekilde atabileceğini düşünüyorum. Zaten burada görüyorsunuz daha öncesinde, e, yükselmiş fakat, e, yine oranın üzerinde de mum kapanışı yapamamış. Bu sebeple buranın üzerinde, e, en azından dört saatlikte bir mum kapanışı bizlere istediğimiz, beklediğimiz yerler olan, e, on altı seviyelerine kadar getirebilir. E, on altı seviyesinden sonra da zaten, e, çok daha yukarı seviyeleri hayal edebiliriz. Oralarda nereler oluyor? Yaklaşık, e, yirmi altı yirmi yedi seviyelerine kadar bir, e, şu seviyelere kadar bir artış görebiliriz. Ki yakımlar da yine on iki Eylül'de başlıyor. Bu hacimle eğer devam ederse, bu hacim yine, e, artmaya devam ederse, beş yüz milyon dolar, altı yüz milyon dolarları görürse, e, yakımlar da çok hızlı bir şekilde tamamlanabilir. Yaklaşık dört buçuk beş ay içerisinde o hacimde yakımların tamamlanma ihtimali var arkadaşlar. E, bu sebeple çok sert yükselişler LUNC Coin için önümüzdeki zamanlarda gelebilir diye düşünüyorum. Bu yirmi altı seviyeleri falan, e, artık hayal olur. Yani iki üç sıfır birden bile atabilir. Belki bir iki centleri görebiliriz. E, LUNC Coin'in şu anda geleceği en azından geçtiğimiz haftaya göre çok daha parlak diyebiliriz. Hızlı şekilde güzel haberler geliyor. E, Binance tarafından da yine destekleme, desteklemeler gelecek. Şimdi onunla ilgili de bir haber göstereceğim. E, bu sebeple şu anda LUNC Coin, e, önemli bir yatırım aracı olmuş durumda. Aynı zamanda Twitter üzerinde de yine, e, çok fazla popülaritesi artmış durumda. Çünkü LUNC topluluğu çok fazla destek veriyor en başından beri. Fakat bu geçtiğimiz iki üç günde staking işlemlerinin açılmasıyla birlikte, e, çok daha destekleri artmış durumda. Şu anda genel olarak anlatabileceklerimiz LUNC Coin için böyle arkadaşlar. E, şurada LUNC Valid-, Validator isimli Twitter hesabının bir paylaşımı var. Zaradar önemli bir LUNC doğrulayıcısı. E, burada bir paylaşım yapmış. LUNC, e, Binance çok önceden isteseydi, e, zincir dışında yakım işlemlerini başlatabilirdi diyor. E, ama hani bu şeylerin işte tax üzerinden, yani vergilendirme üzerinden e, yapılmasını doğru bulmadığı tarzında bir e, açıklaması var. Bu zaten şu anda blok zincire de yapıldığı için, işlendiği için Binance'in şu anda e, işleme sokması çok daha kolay. Bu sebeple Binance'in e, yakın zamanda onunla ilgili bir duyuru yapmasını bekliyoruz. En azından on iki Eylül'den önce e, bir açıklama bekleniyor arkadaşlar. Çünkü on iki Eylül'de blok zincirde resmen işlenecek yüzde bir nokta ikilik vergi yakımı. Bundan önce, yani yaklaşık e, birkaç hafta önce, bir iki hafta öncesinde diyelim, Binance'ın belki böyle bir açıklaması olabilir. Burada da yine Zaradar zaten e, çok önemli bir e, doğrulayıcı. Daha öncesinde yine Binance ile ilgili haberler vermişti. Binance'le çalıştıklarına, Binance'le birlikte işte e, konuştuklarına dair, toplantı yaptıklarına dair. Bu sebeple bu habere yine inanabiliriz. E, yakın zamanda Binance ile ilgili de yine e, haberler gelecektir arkadaşlar. Burada genel olarak işte daha öncesinde yapabilirdi. Ee, insanların beklediği zincir dışında işlem yapması diyor. E, fakat zincire işlendiğinde çok daha güçlü olacaktır. Benim beklentim şu anda bu yönde. Ee, video bu şekildeydi arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Desteklerinizi bizden en azından beğeni olarak esirgemeyin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Merhaba arkadaşlar. Yine sizlerin karşısına bir hediye videosuyla çıkacağız. Ee, bundan sonra her videomuzda, eksiksiz her videomuzda beş dolar değerinde N F T dağıtacağız arkadaşlar. Bunu kazanmak için, e, çok bir şey yazmanıza gerek yok. Videoyu sonuna kadar izleyip, e, like atıp bir de yoruma bu videoyu sonuna kadar izlediğinizi belirtirseniz, e, buna siz de, e, biz de karşılık olaraktan bu N F T'lerden hediye etmeyi düşünüyoruz. Şimdi bu N F T'leri nasıl alırız diye, e, soru işareti olursa kafanıza, bildiğiniz gibi en popüler platform olan OpenSea'de N F T'miz. E, MetaMask'imizi buraya bağlayacağız. E, MetaMask'imizi bağladıktan sonra, e, bize bir kod gelecek arkadaşlar. E, hemen sizlere o, o sayfayı da göstereyim, bekleteceğim size. Evet arkadaşlar, şimdi, e, ben kendi hesabımdan geldim. MetaMask, buna basacağız. E, sizde eğer ki bunlar yoksa, yoğun bir istek gelirse bunun da videosunu sizler için çekeceğim arkadaşlar. MetaMask'imizi bağladıktan sonra MetaMask'imizi bağladıktan sonra arkadaşlar, e, bu N F T'lerden inşallah birinize, e, hediye edeceğiz. İnşallah, e, böyle bir E, isteğimiz var arkadaşlar. Bu N F T'den her videoda bir kişiye hediye edeceğiz. Bu N F T'leri de sizlere şu şekilde atacağız. MetaMask'inize geleceksiniz, kurduğunuz MetaMask. Buradaki kodu, şuradaki kodu kopyalayıp videonun altına yazarsanız sizlere bu N F T'lerden hediye edeceğiz arkadaşlar. Bu da çok güzel bir proje. Arkadaşımız bizi de editör olarak, e, yardımcı olmak için bizlere ve sizlere ve hediye vermek için böyle bir iş, e, yaptık arkadaşlar. N F T'miz bu şekilde. E, her videoda sizlere, e, bu N F T'yi vereceğiz arkadaşlar. Umarım, e, sizlerin de işini görür diyorum. Ve şimdi, e, böyle gösterdikten sonra sizlere videomuza geçebiliriz arkadaşlar. Bu açıklama videosu her videoda olacaktır. E, sonraki videolarda burayı izlemek istemeyen arkadaşlar geçebilir. Destek olmak isteyen arkadaşlar burayı izlerse bizleri sevindirir arkadaşlar. Videoya geçiyoruz.